Hayırdır Kadir kardeş? Benim peşimdeymişsin. Buyur. Nedir derdin?
Benim seninle bir derdim yok.
Başkaları istediği için buradasın değil mi?
Hayır.
Al oğlum, al. Al. Eğer Mehmet abim vurulunca bu vatan kurtulacaksa çek vur. Ha yatakta ha kurşunla. Ha yağlı urganla. Biz zaten bu vatana canımızı sadaka olarak vermişiz. Birimiz gider, binimiz geliriz. Senden ülkücü olmanı beklemiyorum. Biliyorum bu vatanı en az benim kadar seviyorsun. Ama vatan elden gidiyor Kadir. Vatan olmadan hiçbir şey olmaz aslanım. Vatan olmadan gelecek olmaz. Vatan olmadan aşk olmaz. Vatan olmadan bir bok olmaz Kadir. Ben senin yerinde olsam kimseye bırakmaz, çeker vurdum. Birileri sana katil der, birileri kahraman ilan eder. Senin bileceğin iş. Ama şunu unutma. O silah başkası değil. Sen istediğin zaman patlar.